Bugün Maggie ile bir restoranta geldik. Yani hayat sadece tabii ki ev ve çiftlikten <laughs> ibaret değil. Nereye geldik Maggie? Aferin benim aşkıma. Bütün hayatı ona tanıtmak durumundayız. Gittiğimiz ortamları hepsini tanıtmak zorundayız. Ama siz ona göstermezseniz ilerleyen zamanlarda karşılaştığı zaman yabancılık çeker. Bununla alakalı problem yaşayabilirsiniz. Maggie Tombo.
Şimdi Maggie'yi biz ilk geldiği günlerde günde 3 öğün besledik. Onun boyut ve temel gereksinimlerini içeren Royal Canin Medium Puppy, onunla besliyoruz. Fakat biraz daha kendini kurtardığı noktada gün içerisinde çok aktif bir köpek olduğu için 3'ü 2'ye düşürdük. Bunu şu anda eşit ağırlıklı besliyorum. Yani atıyorum günde 300 gram yemesi gerekiyorsa 150 sabah, 150 akşam yiyor. Maggie gün içerisinde çok aktif. Dolayısıyla sabah yemeğini yiyor. Biraz boşluk veriyoruz. Yemek yedikten hemen sonra direkt bir aktivite söz konusu asla değil. Hani biz mesela çok yemek yeriz, karnımız doydu, koşuya çıkabilir misiniz? Veya bir halı saha maçına çıkabilir misiniz? Mideniz bulanır veya koşarken mideniz bulanır. Onun gibi düşünün. Dolayısıyla yemek yedi, çok fazla atlayıp zıplatmak yemekten sonra doğru bir şey değil. Bir iş yapmadan önce onu mutlu etmemiz gerekiyor. Yaptığı işe motive olması açısından. Çünkü ilk defa göreceği bir şey, panik olabilir. Daha yavru olduğu için derisi çok yumuşak ve hassas. O yüzden yuvarlak uçlu ona uygun bir tarak kullanıyorum. Sever gibi. Aferin sana. Aferin sana. Arada duruyorum. Ödüllendiriyorum. Bazı köpeklerde tarak fobisi oluyor. O da sahibinin veya idarecisinin köpeği çok sert ve uygunsuz taraklarla taradığı için hassasiyet oluşuyor. Hayvan da haliyle buna tepki veriyor. Düz taradım. Sonrasında ölü tüyleri almanın en iyi yolu ara ara ters taramak, dipteki ölü tüyleri meydana çıkarmak ve sonrasında tekrar düz. Aferin benim güzel kızım. Aferin, gel bakayım bir gel. Gel bakayım bir gel. Hep pozitif ilerlememiz gerekiyor çünkü çok yavru anlam veremeyebilir, panik olabilir. Hemen de olayı dağıtıp sonra işinize devam edebilirsiniz. Aferin sana. Harika bir kızmış bu ya. Harika bir kızmış.